Slash Gamer'dan herkese tekrar merhaba. Irmak'la oyun günümüzsünüz ve ben Jockey. Bugün sizlerle Crysis 3 oynuyoruz. Crysis 3 benim de ilk defa şu anda başlayacağım bir oyun single player'ına. Umarım güzel olacak. Sizden gelen isteklere göre en çok Crysis 3 istendi. Bir de Hitman Absolution ve Saints Row 4 istenmişti. Saints Row 4'e özelle birlikte co-op bir şekilde başlamayı düşünüyoruz. Bu oyunun da multiplayer oynayacağım tabii ki başka insanlarla birlikte. Ama şimdi başlayalım. Eğitim oynamakla başlayalım arkadaşlar. Ara sıra hafif FPS düşmeleri olmaz inşallah. Gene ben hayvanlaştım birazcık, video ayarlarını çok yedim ama umarım FPS düşüklüğü olmaz. Evet, kullanıcının işitsel ve görsel algı bozulmasından dolayı bu nano giysi eğitim simülasyonu yalnızca eğitim modunda başlatılmalı ve bir nano giysi bak lan daha okuyamamıştım. Eşyan sıpıs neyse.
Nano giysi eğitim simülasyon ortamına hoş geldiniz.
Hoş bulduk bacım.
Eğitim çeşitli alt bölümlere ayrılmıştır.
Aynen.
Her alt bölüme ayrı olarak erişilebilir.
Ne güzel bir mekan la bura. Korkutucu da bir mekan ama neyse.
Şimdi nano giysinizin navigasyon kontrollerini öğreneceksiniz. Nano giysiye mükemmelleştirilmiş dövüş zırhı diyoruz ama daha fazlasını içerir.
Oha, for. Hı hı. Hayır. Call of Duty'de sürekli sorardı.
Navigasyon paneli size çevrenizle ilgili gerçek zamanlı taktik geri bildirimleri verir.
Sol alttaki olay hani.
Şimdi saldırı kursunu tamamlayın.
Peki. <gasps> Gidiyorum. Gidebiliyorum. Ha yani İnşallah bir de mouse'la aşağı yukarı bakmayı falan öğretmez. Düşünsenize böyle.
Yapay kaslar çevrenizle olan etkileşiminize yardımcı olur.
Ben bilmiyorum ki şu anda böyle böyle gidiyorum. Neyse. Hoppala. Zıpladım pampa.
Daha yükseğe sıçrayabilirsin.
Ay ya. Anam. Tabii ki de çifte basılarak koşuluyor.
Daha yukarı tırmanabilirsin.
Daha yukarı. Oha bacım, ne yaptın sen? Anam. Geldim. Çömel. Oş. Proyuz ya. Ondan böyle yaptırdı.
Daha hızlı koşabilirsin.
Onu zaten 2 saattir yapıyorum ben. Senden daha zekiyim bak. Yay. Öf. Şuradan aşağıya düşmeyi çok istemiştim. Neyse. Neyse. Ay neyse ne lan. Neyse.
Burada nano giysinizle silahları kullanmayı öğreneceksiniz.
Ama anladım ama artık yani. Şimdi bir de sol tıkla ateşleniyor. Oha ya. Bilmiyordum fare birle ateşlendiğini. Sağ ol. Bunu da biliyorum yani.
Silah görünümlerini kullanın. Yüksek çözünürlüklü Fokal lensler size eşsiz bir kesinlik kazandırır.
Çat. Çat.
Hızlı çekme geri tepme telafisiyle bile hızlı ateş etme kesinlik taşımaz. Öldürme oranlarını iyileştirmek için yarı otomatik kullanın.
Aslında iyiymiş yani, böyle teker teker ateş etmek daha çok severim ben. Böyle sniper gibi.
Silah özelleştirme, değişen savaş alanı koşullarına uyum sağlamak için çalışırken ek temizlemeye izin verir.
Şunu biz bir de taramalıya alıp da bir reload'umuzu yapalım.
Yeni ekler otomatik olarak envanterine eklenir ve her zaman kullanılabilir.
Hı hı. Aynen. X. Bastım.
Uzak hedeflere ateş etmek için dürbüne geç.
Çık. Hadi hadi bundan da olsun. Hadi. Hadi bundan da olsun. Tamam. <laughs> Adam dürbüne geç dedi, ben hayvanlık yaptım. Başka yok mu? Ha.
Hızlandırılmış refleksler ikinciliğinize yeniden yüklemeden daha hızlı erişmenizi sağlar.
Yay. Ça. Ça. Counter'da tek yapamadığım şey işte hızlandırılmış refleks. Böyle mermim biter, tabancaya geçemem. Tabancamın mermisi biter, bıçağa geçemem.
Ortam izleme devresi sizi cephane stok konumları hakkında uyaracak.
Hadi bıçağa geçtim. Ha ne? Ha. Güzel. Ya of, mermim sınırlandı. <gasps> El bombası.
Telemetrik entegrasyon aktif hedefe nişan alma yardımı sunar.
Hadi. Hadi. Oy.
Nano giysi elde tutulan el bombaları konusunda kısmi bir koruma sağlar. Onları 4 saniye içinde atın.
4 saniye derken.
Bu eğitim tamamlanmıştır. Bu modülde devam eden serbest alıştırmalar desteklenir.
Oha. Ne diyor bu lan daha atmadan önce? Bu eğitim tamamlanmıştır. Ne kadar sakin bir karı bu böyle. Lan daha atıyordum ama ben.
Burada nano giysi çarpışma işlemlerinin temellerini öğreneceksiniz. Bütün nano giysi işlevleri enerji gerektirir.
<gasps>
Bazı işlevler enerjiyi daha hızlı tüketebilir.
Hı hı.
Enerji ortamdaki çoklu kaynaklardan otomatik olarak elde edilir.
Peki.
Nano giysi bekleme işlevi eğitimi.
O ne pro bir şey öyle. Bekleme işlevi eğitimi.
Zırh modu gelen ateşi sektirir. Zarardan ne kadar kaçınılırsa enerji tüketimi o kadar fazla olur.
Peki. Hı. Q. Tamam abi, Q evet. Ah. Maksimum zırh güzel. Anam! Lan! Oğlum ama bundan kimse bana bahsetmedi ya. Bu ne abi ya? Anam!
Ha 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 ezikler. Enerji yükselsin azıcık oğlum. Ha!
Pelerin, nano giysi etrafındaki ışığı yansıtarak giysiyi görülmez kılar.
Ya. Vay.
Hareket ne kadar hızlı olursa daha fazla enerji gerekir.
E. Vay. Proyuz hani.
Düşmanlarınız üstünde avantaj kazanmak için nano giysi modlarını dinamik olarak kombine giysi, gözlenebilirliği hesaplamak için yakındaki düşmanların kortizol stres hormonlarını izler.
Ha ha ha. Hay pampa.
Tehdit seviyesi HUD'ın gizlilik ölçeri yoluyla size bildirilir.
Seni bok yoluna yollayacağım adamım. E. Gittin oraya.
Pelerin modu sessiz öldürme fırsatları sağlar.
<laughs> Ve. Oha. Kafasını mı kopardım onun ben? Her neyse. Ha, anam düşüyordum. <clears throat> Evet.
Burada nano giysi savaş işlemlerinin gelişmiş bileşenlerini açıklayacağız.
Vizör.
Taktik vizör, savaş alanı topografisini analiz eder. Hedefleri ve ilgi noktalarını işaretler.
Adam. Adam. Vizörden görmeseydim anlamayacaktım. Çok teşekkür ediyorum.
Bilgisayar sistemi sömürüsü veya hacklemesi, taktik vizörün bir diğer işlevidir.
Oha. Bir Seekers pampa. F hack. Bu ne lan? Ha. Onun içindeyken basacağız.
Çalışkanları nano giysi fonksiyonlarını geçici olarak devreye.
Oha. Hackleyince çalışmaz falan sanıyordum da adamları öldüreceğini tahmin etmemiştim.
Nano görüş, taktik vizörün tam bir görüş alanı keskinliği sağlayan bir işlevidir. Bu düşmanlara kapkaranlık çevrelerde bile saklanacak yer bırakmaz.
Ne? Nano görüş. Anam! Ne güzel görüyorum şu an ben.
Nano görüş son derece gelişmiş bir özelliktir ve etkinken enerji tüketir.
Ah.
Nano giysinin yük büyütmesi hafif hedeflerde yakın dövüş tahribine ve büyük objelerin kaldırılmasına olanak tanır.
Ateş mi edeceğim? Ateş mi edeceğim? Lütfen ateş edeyim. Lütfen ateş edeyim. V'ye basıp. Proyum ben. Proyum.
Yolları temizlemek ve düşmanları öldürmek için büyük objeleri tekmeleyin.
Güçlü tekmelemek için. Ya! Çüş. Öldü mü şimdi o? Öldü mü? Oha. Ne güzelmiş.
Eğitim havuzuna hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada tam bir güvenlik içinde nano giysi yeteneklerinizi test edebilirsiniz. Düşmanlarınız üstünde avantaj kazanmak için nano giysi modlarını dinamik olarak kombine edin.
Peki abicim. Bir kere bir görünmez olarak gelelim.
Bir dakika şimdi. Bir dakika. Seni hackleyelim. Sen bu çevredekileri bir bok yoluna yolla karşım. Tamam. Lan! Lan! Ha! Abi. Gelin lan buraya. Eşek sıpaları. Hadi hadi. Hadi hadi gel. Gel gel bak bak. Bak ben seni sevmedim bak. Pislik herif. İşte böyle gebertilir adamın. Ha ha. Güzel. Ah. Böyle ölmezsen böyle ölürsün. Hayya. Şş, şş, şş.
Nano giysiye mükemmelleştirilmiş dövüş zırhı diyoruz. Bu eğitimle askeri mükemmelleştirmek amacı taşırız.
İlk başta da söylemiştim.
Savaşta iyi şanslar.
Sağ ol pompa. Oha 1000 FPS. Ne güzel. Evet, eğitim simülasyonu şimdi tamamlandı. Kapatıldı diyecektim.
23 yıl önce uzaylı Sef bizim dünyamızı ele geçirdi. Onları durdurdum.
Allah göstermesin pompa.
Onları durdurdum.
Deme öyle.
Ama Cell şirketi fırsatı yakaladı. Bir güç vakumunun içine girerek hızla boyutunu artırdı ve dünyayı ele geçirebilecek etkiyi elde etti.
Deme.
Cell hepimizi şaşırttı. Ne bile şaşırttı. Benim adım Prophet. Ve neyin geldiğini bilen bir ben varım. Cell bizim dünyamız için gerçek tehdit değil. En güçlü uzaylı Alpha Sef hala yaşıyor.
Deme. Crysis 2'de gebertmiştim lan hepsini. Anam. Ne prosun sen?
Bana gelecekten bir parça gösterdi.
Anam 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 anam. Ne fantezik. Çok fantezik. Şu tarz olaylara bayılıyorum böyle. Çok güzel yapıyorlar.
Beni neyin götürdüğünü biliyor.
Aynen.
İnandığım şey, iyi bir asker olmanın sonuçta tek bir şeye karşılık gelmesi.
Aynen, çok güzel konuştun.
Tek bir soru var. Neyi feda etmeye hazırsın? Beni unutma. Bana nano giysiyle geldiklerinde olduğum adamı, Lawrence Barnes'ı Prophet olmak, dövüş makinesi olmak için feda ettim.
Eşek. Deme.
Kendi etim ve kanım beni geride tuttuğunda onu da bir yedek parça gibi değiştirdim.
Zaferin bedelleri. Her seferinde biraz daha fazla ödersin.
Anam. Ama abi ne güzel yapmışlar ya.
Neyin geldiğini gayet iyi gördüm. Ve bunu durdurmak için yapabileceğim hiçbir şey yoktu.
Abi ölmüşsün işte, Allah Allah. Uzaydasın böyle. Sallanıyorsun. Salınmış taşak gibi, affedersiniz. Sallanıyorsun uzayda yani. Yok artık. Bu ne pampa.
En mükemmel savaş makinesi arızalanırsa o zaman ne yaparız? Ben ne yaparım?
Nano giysiden bahsediyor hani. Abi Far Cry 3'ün de böyle güzel bir şeyi vardı, konsepti vardı. Ama onda böyle girişi falan kendin yapıyordun. Böyle kendin koşuyordun, koşuyordun. Ah. İnşallah FPS düşmeyecek burada. <laughs> Vay, güzel küfür ediyorlar. İnşallah FPS düşmeyecek yalnız. Ya şu yağmurlu yerde birazcık FPS'nin düşme ihtimali var. Kusura bakmayın beyler. Beyler demeyeyim arkadaşlar. Of, ne pro pro dövüşüyorsunuz öyle siz. Altyazılarla söylenenler uyuşmuyor pek. Ne yapacağız lan? Aa, aa, bu biziz. Sel bizi elinde tutuyor. Biziz bu işte. Yoksa şu anda bizi almaya çalışan mı Sel? Oha!
Hop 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 hop. Sakin ol. Dostuz biz. Dostları hatırladın mı?
Psycho. Nano giysinler.
Cell geri mi yüzdü? Hepimize yaptı bunu. Sen sonuncusun. Her şey o giysiyle ilgili.
Demek öyle. Hadi abi, hadi hadi uzatmayın hadi. Üf. İnşallah FPS çok düşmez. Şu yağmur var diye şu anda birazcık düşecek diye planlıyorum ama çok da düşmez herhalde.
Tamam. Arkamı kollayın. Dane, 3 tane çıkacak. Sessiz ol.
Tamam ya, öyle bir büyük bir FPS düşüşü yok.
Yürüyün.
40 FPS güzel.
Dane, Bandit, dikkatli hadi.
Yani şeyleri kökledim ama kasacağını düşünmüştüm.
Prophet, hadi. Romeo Aktüel, Romeo 1 konuşuyor.
İşte kasmıyor.
Yakıt tüketme başlatılıyor, tamam.
Bütün video ayarlarını kökledim.
Anlaşıldı Romeo 1.
Tamam, anlaşıldı.
Seni oraya sokmamız lazım, kubbenin içine. Bir savaş başlıyor.
Alpha Ceph mi?
Hayır. Seni Sibirya'da kar otla vuran adamları hatırlıyor musun?
Oğlum niye bu kadar yavaş yürüyorsun sen?
Seni Tanrı bilir kaç yıl statide tutan adamları.
Hı hı. Hı hı.
Nano giysiyi etimden söküp alan adamları. Sana da aynı şeyi yapacak olanları yani.
Hı hı. Deme.
Cell, bu adamlar. Ah, unut bunu.
Hı hı. Prophet. Okumayacağım hiç. Çok yemeyeceğim beyler, üzgünüm ama. Nano tahliyesi sürüyor. Bütün temel olmayan. Ha.
Temel olmayan personelin bölgeyi terk etmesi gerekiyor.
Bu Nax, Cell'in güvenlik sistemi.
Cell de şimdi bizim nano giysi olaylarımızı. Şimdi bu önümüzdeki kişi Psycho. Bu Crysis 1'de, Warhead'de falan hep olan bir kişi. Ama şimdi bunun nano giysisini alıyorlar. Ve kopyalıyorlar arkadaşlar. Ve Cell'in giysisi haline getiriyorlar. Bütün bir Cell örgütü bizim karşımızda şu anda bu nano giysilerle. Allahu Ekber yani. Öyle söyleyeyim. Yok, bu birazcık şey fark edilmemizi sağlar.
Doğrudan ön kapıdan giriyoruz. Şaşırtma tek şansımız olacak. Kimse bunu deneyecek kadar deli değil. Bunu sessizce yapalım. Beklemede olan QRF ekipleri var.
Silah alacağım. Heh. Güzel. Şş yapma bana.
Arkamı kolla.
Bunu ya. Ah. Bunu aldım. Şimdi yukarı, sen niye yukarı geliyorsun karşım benim ya? Sen niye kendini yoruyorsun böyle? Niye? Ben seni geberteyim olsun bitsin. Ben seni bok yoluna yollayayım olsun bitsin be karşım ya. Tamam. Maşallah çok çabuk uyanıyorsunuz. Tamam sen git karşım ya. Ben bundaki lazeri çıkarttım diye hatırlıyorum. Bak bak bak.
Takviye güçler.
Yanlış şey çıkarmışım. Dur. Şşş. Lan ben seni sikeyim. Sen kime hay sikeyim diyorsun lan?
Ama çoğunlukla onları öldürüyorum.
Gelin lan buraya. Lan sen kimi sikiyorsun? Sen kime hay sikeyim diyorsun? Göte bak. Pis. Bak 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 bak, hala sıkanlar var bana. Ya siz hiç mi uslanmayacaksınız kardeşim ya? Bak hala diyor. Geber lan sen diyordun değil mi hep bunu? Allah Allah. Bye.
Pekala, hadi gidelim.
Başka? Ha burasıymış, tamam. Aldım şuradan mermiyi. Ben buna... Böyle bir silah yaptım. Güzel. Gayet de hoş oldu bence. Ha, sen misin be? Korktum abicim ya.
Eyalet güç şebekesini etkileyen fırtına hasarından dolayı enerji kesintileri bekleniyor.
Romeo 1, hedefe ilerliyorum. Tamam.
Aferin. Sel 1 mi söyledi bunu? Bir dakika. Yoksa bizden biri mi? Ne oluyor abi?
Bu biraz kötü oldu. Belki buna ihtiyacım var.
Ne verdin bana?
Aa, hep trailer'da falan gördüğüm şey.
Evet, seni sessiz görünmez bir öldürme makinesi yapıyor. Bu ciddi bir alet. Beğendin mi?
Trailer'da falan hep gördüm ben bunu.
Ama henüz güzel kısmını duymadın. Karbon lazerler o yayı nano giysisine bağlıyor. Bir gergedanı öldürebilecek kadar kinetik enerjisi var. Değiştirilebilen başlıklarla her türlü hedefe patlayıcı atabilirsin. Ve en güzeli de pelerinli kalırsın.
Patlayıcı mı?
Şimdi beğendin mi?
Evet Pampa.
Güzel. Hadi şimdi. Hadi gidelim.
Tamam. Bunda ok sıkıntımız olacak gibi ya. Sürekli bunu kullanmasam iyi olacak.
Romeo 1, Foxtrot 4'e girdik. Yakarak uçurma hazır. Tamam.
Anladım. Tamam.
Güzel.
Aranızın rüzgar duvarı doğu kubbe duvarı boyunca işletimsel sınırları.
Heh, üstünden ok alma olayı. Belki Minecraft'taki gibi ok alma olayı falan vardır demiştim ki varmış ya. Güzel. Bak. Abi siz nasıl beni gördünüz ya? Peki. Gelin Pampa. Oo. Hadi lan. Bak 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 bak. Sen. Bir adam kaybettik. Güzel. Bir tane daha kaybettiniz Pampa. Bir tane daha. Susturuculu pompalı. Çok akıllıyım lan ben. Adamın arkasından bir kez ateş ediyorum. Herif duymuyor bile abi. Çok akıllıyım ben. Of of. Harbiden çok proyum ama hepinizi öldüremeyecek kadar da meşgul bir insanım be abi. Ha sensin. Korktum lan. Pezevenk niye korkutuyorsun?
Romeo 1, Romeo 2, tüketme tamamlandı. Tamam.
Tamam. Anam. Çok iyi oldu. Çok oh.
Sıçayım.
Ben vuracaktım onu. Sen niye böyle eşeklik yapıyorsun?
Acele etmeliyiz. Hadi.
İçeride kimse varsa ben... Ha. Ne ekliyoruz? Hackleyelim. Rahat ekliyorum ya artık. Ha!
Böyle.
Burası Cell'in sıfır noktası. Burada 1000, belki de 2000.
Bu biz değiliz. Biz zenciydik neyse.
Peki ya sen?
Çık şuradan dostum. Uzaylılar bitti. Bunu şimdiye kadar anlamış olmalıydım.
Hayır bitmedi bir kere, tamam mı? Çünkü Zeyn Müslüman bir kere. Neyse. Cephane edindik. Okumuz doldu full.
Hadi Psycho gidelim.
Hoşçakalın. Hadi sayfa gidelim hadi.
Bana yüzünü göster. Beni lanet giysimden keserek çıkardın.
Tamam, yeni kayıt açtık.
Şimdi bana yüzünü göster.
Psycho hadi gidelim.
Bana yüzünü göster pislik.
Seni bulacağım.
Seni bulacağım gör.
Lanet olsun, bulacağım seni.
Bulacağım. Aa, derlendirmeyin adamı.
Onlar derini yüzerken uyanık oluyorsun.
Aa!
Bir sürü genç çığlık atarak öldüler. Kalpleri şoka dayanamadı.
Ya deme ya. Öldüreceğiz oğlum onları. Alacağız oğlum intikamımızı. Alacağız lan. Alacağız.
Ah, boş ver onu.
Aynen ya. Ya abi siktir et Allah aşkına ya.
Hadi. Gidelim.
Hadi. Aç şurayı. Aç gidelim ya. Geç.
Pekala. Seni koruyacağım.
Oh be.
Uzak tarafta yeniden bağlantı kurun.
Ben niye çıkamıyorum? Benim mekan orada mı abi? Üf, al oku. Aldım okumu. Abi. Hadi hadi hadi, kimse beni fark etmeden.
Burada neler oluyor?
Bir bok olmuyor.
Sanırım bir şey yok.
Aynen aynen aynısından. Anan da öyle demişti. Hadi lan. Yeni mi uyandın Pezo? Siktir buradalar. Anca küfretsen anca. Bay bay. Oğlum ölsenize lan. Ölün oğlum. İşsiz misiniz siz? Ne yaşıyorsunuz? Geber. Oha oha çüş çüş, o kadar da demedik lan. Lan o kadar da dememiştim ben hayvan.
Alsam mı bunu bakayım? Aldım gitti pampa. Adam pelerinli helal. Hadi. Çat. Çat. Açıl. Açıl. Heh. Güzel.
Bekle, birazdan orada olacağım. Lanet olsun, plan değişti.
Bununla baş edebileceğinden emin misin?
Ne oluyor?
Siktir git. Lanet olası bir dalış giysisine ihtiyacım yok.
Sen siktir git. Göte bak ya. Hem senin intikamını almaya çalışıyoruz burada hem. Bak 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 bak. Hı. Hı. O zaman şimdilik bu bölümü bitirelim.
İlerle ve daha aşağıda bağlantı kuralım, tamam?
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Anlaşıldı.
Hoşça kalın.
İlerliyorum.